Atakule, Türkiye'nin başkenti Ankara'da bulunan ikonik bir yapıdır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tamamlanan bu yüz yirmi beş metre yüksekliğindeki kule, modern mimarinin bir örneğidir. Kule, şehir manzarasını üç yüz altmış derece dönebilen bir gözlem katı sunar ve şehrin önemli bir simgesidir. Atakule'nin tasarımında çelik ve beton gibi modern inşaat malzemeleri kullanılmıştır. Kule, Ankara'nın en yüksek yapılarından biri olarak dikkat çeker. Yapının tasarımında, dönme hareketi sayesinde ziyaretçilere sürekli değişen bir manzara sunulmak istenmiştir. Atakule'nin tepe kısmında dönen bir restoran bulunmaktadır. Bu restoran, ziyaretçilere eşsiz bir yemek deneyimi sunar. Atakule'nin inşası sırasında kullanılan teknikler, dönme hareketiyle birlikte statik ve dinamik dengenin sağlanmasını gerektirmiştir. Kule, Ankara'nın modernleşme sürecinin bir sembolü olarak kabul edilir. Şehirdeki çeşitli kültürel ve sosyal etkinliklerin merkezi konumundadır. Daha fazla bu tür içerikler için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.